Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Tüm noksanlıklardan münezzeh olan alemlerin en yücesi, kainatın tek hakimi Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun rızasını kazanmak ümidiyle bizlere bugün burada buluşmayı nasip ettiği için. Kıymetli kardeşlerim, hangi dernekten, nereden olduğumun hiçbir önemi yok. Ben de sizler gibi Müslümanlardan bir Müslümanım. Böyle bir hedefle, böyle bir hayalle beraber yaklaşık beş altı sene önce birkaç arkadaş kafa kafaya verdik, bir yola girdik. En baştan beri slogan da biz herhangi bir cemaat değiliz, ancak cemaatlerden bir taraf da değiliz. Biz bütün cemaatlerle beraber kardeş olmak istiyoruz. Biz bütün Müslümanlarla beraber kardeş olmak istiyoruz. Aramızdaki tüm ihtilaflara rağmen. Böyle bir sloganla beraber acaba biz bütün derneklerle, bütün S T K'larla, bütün cemaatlerle birlikte çalışmalar yapamaz mıyız? Biz hepsinin sohbetlerine gidip, hepsinin faaliyetlerine, aktivitelerine katılıp her birinden olamaz mıyız? Böyle bir hayalle beraber çıktık biz yola. Sonra baktık ki bu hayalle beraber yaşayan, böyle ümitleri olan başka kardeşlerimiz de var. Bu dertten olan, bu dertten muzdarip olan başka kardeşlerimiz de var ve elhamdülillah İnegöl'de, Bursa'da bulunduğumuz alanda bu anlamda çoğalmaya başladık. Ama bu çoğalmak bizim derneğimize üye toplamak anlamında bir çoğalmak değil. Bizi gibi düşünen diğer derneklerle beraber kardeş olduk ki bugün bir tanesi Tarık Bostancı kardeşim de burada bizimle beraber. O da bir başka dernekte, Gençlik Hareketi'nde gençler üzerine bir çalışmalar yapıyor. Biz eğitim üzerine çalışmalar yapıyoruz. Önemli değil ne yaptığımız. Önemli olan kısım birbirimizi kardeş bilmemiz, birbirimizden istifade etmemiz, birbirimizin dertlerine koşmamız, birbirimize yardımcı olmamız. Böyle bir hayalle beraber yola çıktığımızda baktık ki Türkiye'nin başka yerlerinde de böyle hayal taşıyan insanlar var ve artık daha yakınlaşmaya, daha kaynaşmaya, birbirimizden görüşmelere başladık. Ve biz üç senedir İnegöl'de kamp yaparak, Bursa'da kamp yaparak veya işte Bilecik'te kamp yaparak Türkiye'de böyle dertli olan kardeşlerimizi bir araya toparlamaya çalıştık. En nihayetinde geldiğimiz noktada İnegöl gibi Ankara'da da bu, bu anlamda ciddi bir talep olduğunu gördük ve dedik ya biz hani şey durumuna düşmeyelim. İşte yeni bir dernek doğuyor ve bu dernek kendi fanatiklerini, kendi e, milislerini doğuruyor durumuna düşmeyelim. Bu organizasyonu da Ankara yapsın. Bir dahaki organizasyonu da İstanbul yapsın. Başka şehirler yapsın. Biz de katılımcı olalım. Biz hep organizatör olmayalım dedik. Ve elhamdülillah Ankara'daki kardeşlerimiz çok üstün bir gayretle, çok üstün bir çabayla, çok güzel bir mücadeleyle, çok güzel bir organizasyona imza attılar.
Şimdi bu organizasyona girdiğimizde mesela İnegöl'deki yönetimde biz belirli eğitimleri geçirmeye çalıştık. Yani teşkilatlanma anlamında biraz daha içerisine gireceğiz ama bu ayeti dedik ki bizim yönetimde herkes ezbere bilecek. Namazlarda bu ayeti okumaya çalışacak, bu ayeti dertlenecek. Çünkü bizim derdimiz hangi cemaatsiniz dediğinizde biz ümmeti Muhammediz. Adam diyor ki ya tamam biz de ümmeti Muhammed. Tamam o zaman aynı cemaatiz zaten, problem yok. Biz Müslümanlardanız. Müslümanlardan olmayı arzu ediyoruz. Müslümanlardan olmayı murad ediyoruz. Bu şeref bize yetiyor. Bunun üzerinde bir etiket, bir şeref olmasına gerek yok. A B C Derneği'ne sahip olmam, A B C Derneği'nde faaliyet göstermem bu şerefin üzerinde bir şeref olamaz. Müslümanlığın daha üstünde bir şeref yok çünkü. Ve bu anlamda biz Fussilet otuz üçü kendimize böyle bir slogan mı seçtik diyelim veyahut da bir deniz feneri mi seçtik diyelim, kendimize böyle önümüze bir hedef olarak koyduk. Şimdi buradaki çalışmada Fussilet otuz üç biraz daha ön plana çıktı. Sağ olsun kendi abim vesile oldu, bir de işin bir logo kısmı başladı. Ve dedik ki biz bu çıkışı dernekler üstüne çıkaramaz mıyız? Yani evet, derneklerin şu anlamda ciddi bir ehemmiyeti var. Gençlere yapılan çalışmalarla yirmi yaş üstüne yapılan çalışmalar aynı çalışma olamaz. Hareketli gençten hareket etmeyi sevmeyen genç aynı eğitimden geçemez. Aynı dernekte yaşayamaz. Aynı dernekte barınamaz. Aynı hocadan eğitim alamaz. İşte dağcılıkta, sporda aktif olan birisiyle telefonla, sosyal medyada aktif olan bir genç aynı şekilde yetişemez. Veyahut da yardım faaliyetinde mücadele eden birisiyle işte rahlede eğitim gören birisi de aynı heyecanı taşıyamaz. O zaman bizim dernekler olarak yapmamız gereken kısım işin branşlaşmasıyla alakalı bir mevzu. Yani biz A B C derneğine çalışmaktan ziyade İslam'a şu branşta çalışan bir dernek olmamız gerekiyor. Böyle bir noktaya gelmemiz gerekiyor. Ve böyle bir noktayla alakalı acaba biz Fussilet otuz üçü farklı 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 derneklerin, yöneticilerin bir araya geldiği, abi bende bir yönetim var on iki kişi, biz şu işi ümmet için güzel yapabiliriz. En kötü ihtimal İnegöl'de yapabiliriz, Bursa'da yapabiliriz, Marmara'da yapabiliriz. Biz Marmara'ya bu konuda yetkiniz. Dedik, tamam kardeş eyvallah bu iş sende. Sinemayla alakalı ben çalışma yapmak istiyorum. Müslümanların da güzel bir sineması olsun. Müslümanlar da sinemayla beraber hizmet etsin. Biz yönetmen yetiştirmek istiyoruz, sinema yetiştirmek istiyoruz, kameraman yetiştirmek istiyoruz. Eyvallah. Tamam bak bana iki tane genç geldi. Bu adamlara ben dağa çıkarsam, bayıra çıkarsam, kampa götürsem, kayalıklara tırmansam ulan bu adam bizi öldürecek diye bir daha yanıma gelmezler. Ama tam senlik bu adamlar. Kamera arkasında al bu adamları eğit diyebileceğim bir platformum olması gerekiyor. Benim kalabalıklaşmam zarar verir. Benim çalışmama da zarar verir, ümmete de zarar verir. Benim doğru kalabalıklaşmam gerekiyor. Bana uygun, benim karakterime uygun, benim mücadeleme uygun, benim eğitim sistemime uygunlarla benim kalabalıklaşmam gerekiyor. Ama bu sisteme uygun olmayanları da bu sisteme daha çok uygun olan Tahra'ya yönlendirmem gerekiyor.
Biz demek ki bir branşlaşmaya gidebilsek, teşkilatlanma anlamında kendi teşkilatlanmamızı bitirdikten sonra bir de teşkilatlar arası bir teşkilatlanmaya geçirebilirsek bu iş çok daha güzel bir noktaya varabilir. Biz bu konuda yetkin miyiz? Yani Türkiye'deki S T K'ları birleştirecek güç sana mı kaldı kardeşim diyeceğimiz noktada bana kalmadı. Ama ben bu orada ilk damlayı atan adam olurum, çekilirim kenara, keşke birileri bizim önümüze geçse de bizim işimiz biraz daha kolaylaşsa. Böyle bir derdimiz de yok. Yani ümmeti bir araya getirecek kişi ben miyim? Allah-u alem bilmiyorum, değil miyim? Ama bu uğurda hayatını feda edecek kişilerden birisi miyim? Evet, elhamdülillah onlardan birisiyim. Bu niyetle beraber Fussilet otuz üç başladı. Yani burada olmanızın gayesi, evet daveti öğreneceğiz ayrı. Ama her birimiz bulunduğu dernekte yaptığımız çalışmada ortak hedefe çalışacağız. Yani İslam bardağını doldurmaya çalışacağız. Bizim derneğimizin bardağı değil. Bizim derneğimize daha çok üye olması önemli değil. Kaç kişiyi namaza başlattık bu önemli. Kaç kişiyi tesettürden kurtardık bu önemli. Kaç kişi alkol bağımlılığından kurtarabildik bu önemli. Kaç kişi mühendisliğini Allah'ın razı olacağı kullara faydalı bir iş için yapmaya harcayabiliyor. Kaç kişiyi buraya yönlendirebildik bu önemli. Yoksa bizim derneğimizde elli kişi var, altmış kişi var, yüz tane abonman var, beş yüz tane üye var. Burada da salonda o bin beş yüz kişiyi topladık. Ne, ne faydası var ki? Zaten bu kalabalık fayda etmiş olsaydı bugün iki milyar Müslüman Gazze'nin ağzının içine bakmazdık, Gazze'nin yüzüne bakmazdık yani. Demek ki kalabalıklaşmamızın hiçbir anlamı yok. Teşkilatlanmamız olmazsa, ortak hedefimiz olmazsa, ortak hedef için branşlaşıp, uzmanlaşıp eğer kendimizi yönlendiremezsek. Pakistan'da dinlediğim, çok hoşuma giden, hepimizin bildiği malum olan yetmiş üç fırka hadisinin değişik bir yorumu. Yani bu hadisle alakalı ben bugüne kadar birçok yorum duydum ama en çok hoşuma giden yorumlardan bir tanesi bu. İlyas Kandehlevi tebliğ cemaatiyle alakalı bir çalışma yapıyor. Onun da müritleri geliyorlar yanına, diyorlar ki hocam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki işte Yahudiler yetmiş bir fırkaya ayrıldı, Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya ayrıldı, Müslümanlar da yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Bunların hepsi ziyandadır ancak bir tanesi kurtulacak. Kim bu hocam diyorlar. Ben Türkiye'de de daha önce bazı tarikatların, cemaatlerin içerisinde bu hadisin yorumunu duymuştum. Ona benzer bir cevap bekliyorum oradan da. Çünkü kardeşler biraz daha böyle heyecanlar o anlamda. İlyas Kandehlevi rahmetullahi aleyh diyor ki, o diyor biz değiliz. Ümmet yetmiş üç parçaya bölündü. Kim o parçaları birleştirmeye çalışırsa işte kurtuluşa erecek olan parça o parçadır. Ümmet dağınık, ümmet paramparça. Ümmetin her biri ayrı bir fırkaya bölünüyor. Ayrı bir ihtilafın peşine düşüyor ve o ihtilaftan beslenmeye çalışıyor. Birilerinin de çıkıp bütün bu ihtilaflara rağmen bu ümmetin bir olması için mücadele etmesi gerekiyor. Arkadaşlar yüz yıldır bir halifemiz yok. Bugün birisi halife ilan etse bile halife olarak kalma şansı yok. Çünkü biz birlikte değiliz. Bizim cemaatten değil lan bu halife, ben bu halifeyi kabul etmiyorum diyeceğiz bugün bir halife çıksa.
Bizim tarikattan değil, bizim dernekten değil, bizim vakfımızdan değil, bizim partimizden değil diyeceğiz. Biz bu halifeyi kabul etmiyoruz diyeceğiz bugün bir halife çıksa. Çünkü birbirimizden böyle bir organizasyonumuz yok. Birbirimizden böyle bir bağımız yok. Müslümanlar olarak bir bağımız yok. Evet, İlyas Kandehlevi'nin bu hadisle alakalı yorumunu benimsedim, kabul ettim ve eğer yetmiş üçüncü fırka bu anlamda kurtuluşa erebileceklerden bir tanesi ise ben hayatımı bunun için vakfedeceğim dedim. Başka böyle vakfedenler çıkar mı diye Kenan abi bir de imza kağıdı attı. Diyorum ki Kenan abi bu arkadaşlar buraya imza atıyorlar ama gerçekten niye imza attıklarını biliyorlar mı? Bak bu iş ciddi bir mesele. Bu işte hayatımızı, canımızı, malımızı, mülkümüzü harcayacağız. Böyle bir iddiamız var bizim. Yani bu imzayı atmak benim de imzam orada bulunsun değil. O imzanın sahibini yarın öbür gün çağıracağız biz bir yerlere. Kardeş sen buraya bir imza atmışsın, bir gel bakalım. İş bu kısım sana düştü. Dediğimiz noktada gerçekten var olabilecek misiniz? Ona mı imza atıyorsunuz gerçekten? Ali İhsan Hocam bilerek mi imza attın?
Yok, silelim hocam.
Teşkilatlanmamız gerekiyor. Teşkilatlanırken benim gördüğüm birçok derneğin içerisine girdim. Birçok derneğin faaliyetlerine katıldım. Başka başka derneklere yardımcı da oldum. En büyük hatalarımızdan bir tanesi, ben iki kere toplantıya geldikten sonra başkan olan arkadaş şöyle kağıdı açıyor. Diyor ki bizim teşkilatlanma başkanımız boş, hayırlı olsun, görevi sana verdik. Abi diyorum ben anlamam teşkilattan meşkilattan. Öğrenirsin. Bizde görev alınmaz, görev verilir. Hemen bu slogana yapışıyoruz, tamam mı? Adam tanıtma başkanı veriyorlar adama. Adam telefon kullanmıyor, sosyal medya kullanmıyor, hiçbir şey kullanmıyor. Bakıyor tanıtma başkanı boş, hadi hayırlı olsun. Ya adam neyi tanıtacak, nasıl tanıtacak? Sosyal medya kullanamıyor, telefon kullanamıyor, kamera kullanamıyor, telefon, hiçbir şey kullanamıyor bu adam. Sen bu adama nasıl tanıtmayı verebilirsin? Oysa ki bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Siyer'de, sahabede en sevdiğim örneklerden bir tanesidir. Safvan bin Muattal radıyallahu anh. Uykusuna galip gelemediği için ona bizim Peygamberimiz artçılık görevini verdi. Bu karaktere, bu yapıya, bu kişiye uyabilecek en güzel görevi kime verdi? Safvan bin Muattal radıyallahu anh'a verdi. Dedi ki senin uykun ağır, sen kalkamıyorsun. Biz kalkalım, seferde devam edelim. Sen iki üç saat sonra arkamızdan kalk, kolluya kolluya, toplaya toplaya gel dedi. Yani karaktere göre, kişiye göre görev verilir. Göreve göre, kişiye göre adam seçilip de hadi sen buraya gel olmaz. O zaman ne yapıyor? Benim derneğime Ahmet Mehmet geliyor, İbrahim Anigi geliyor. İbrahim Anigi'yi bir kere bir tartmam lazım. İbrahim Anigi'ye hangi görev verilirse evet bunu sıkıntısız bir şekilde halledebilir, götürebiliriz. Test etmem lazım. Lider olarak bir tarafta görevinin o olması lazım. Seçtik İbrahim Anigi'yi, dedik kardeş senin karakterine en uygun görev bu. Bunu mucizevi olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün verdiği görevlerde tam on numara isabet ettirdi. Allah Resulü ne güzel bir insanmış, ne büyük keramet, ne büyük mucizeymiş dersek Kendimizi tembelliğe geçirmiş oluyoruz. Arkadaşlar bu iş sadece evet mucizevi olarak benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem destekleniyordu. Ama aynı zamanda bana bir lider örneğiydi. Lider örneği demek yanındaki adamı doğru tartacak, doğru biçecek, ona en uygun görevi verecek demektir aynı zamanda. Benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem bu anlamda da bizim için bir örnekti. Bunu işte Cebrail aleyhisselam destekledi, Allahu Teala destekledi. Onun için herkese tam on numara görev verdi dersek diğer peygamberlere de haksızlık etmiş oluruz. Yani Hazreti İsa aleyhisselam Allahu Teala yardım etmedi mi de yanındakilerini doğru düzgün seçemedi mi diyeceğiz yani. Demek ki liderin liderlik vasfı olarak bir de böyle bir önemi olması gerekiyor. Teşkilatlanma için kadro seçtik. Veyahut da dedik ki bize bir tane tanıtma başkanı lazım. Ya şu kardeşimiz gazeteciliği çok güzel yapıyor, haberciliği çok güzel yapıyor. Bizim taraflarda, bizim taraklarda çok bezi yok ama şunu ikna etmeye uğraşalım. Çünkü bunu da yaptı benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem. İlk kadro dediğimiz işte İslam'ın Hazreti Ömer Müslüman olana kadarki yüz kırk kişilik kadronun hepsi özel davetle beraber geldi. Özel olarak seçildi. Bu özel adam almam lazım, bu özel adam almam lazım deyip hedef belirlendi. O hedefte aldıkları adamlarla beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir teşkilat kurdu. Ve kurduğu bu teşkilatla beraber de hiç kimse onun teşkilatına laf atamadı. Doğru teşkilatı seçtik. Sonra bu teşkilatın ehliyetine göre kadrolaşmayı yaptık. Sonrasında bu kadronun özel branşlaşma eğitimiyle alakalı çalışma yapmamız gerekiyor. Evet kardeşim, sen tanıtma başkanısın, sosyal medyayı da güzel kullanıyorsun. Ama bak şöyle bir program var, sana bu programın eğitimini alalım. Seni bu kursa yollayalım. Sen git Canva'yı adam akıllı öğren, git Photoshop'u adam akıllı öğren, sen bize lazımsın bu konuda. Adam zaten sevdiği bir şeyse, zaten ilgi alanıysa o eğitimi de siz ön ayak olduğunuz zaman alır başını gider. Seçtiğimiz kadroya yatırım yapalım. Bugün herhangi X firması olsanız, bir holding olsanız bunu yapacaksınız. Yani üç kuruş para için veyahut da dünyalık bir zevk için böyle bir kadrolaşmaya gidiyorsak, benim pazarlama müdürüm özel arkadaş gidecek, özel otelde kalacak, özel seyahat yapacak, cici bir takım elbise giyecek ve en kral eğitimlere gidecek diyorsan pazarlama müdürüm için, teşkilatındaki adam ondan çok daha kıymetli. Çünkü çok daha ulvi bir çalışması var. beş yüz milyar kazandırmayacak bana, bir milyon kazandırmayacak bana, ahireti cenneti kazandıracak bana, Allah'ın rızasını kazandıracak bana. Ona daha büyük yatırımlar yapmam gerekiyor ama kime? Doğru kişiye. Pazarlama olabilecek adama pazarlama kabiliyetini yüklemem gerekiyor benim. Ona masraf harcamam gerekiyor. Yoksa hiç telefondan bilmiyor, sosyal medyadan bilmiyor, öyle bir ilgisi de yok. Hadi seni kamera kursuna vereceğiz. Verme, parayı zayi etme. Ümmetin öyle bir zayi edecek parası da yok, zamanı da yok. Kadroyu da seçtik. Hedefimizi de belirledik. A B C Derneği. Ne derneği? İsminin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Benim için bir tane önemi var. Hedefin ne kardeşim senin? Abi biz on iki ila on altı yaş arasındaki gençlerin ergenlik zamanında yaşayabileceği, ailelerine yaşatabilecekleri problemlere rağmen onların yüksek enerjilerini atabileceği, helal dairede o enerjilerini harcayabileceği bir dernek kurduk ve bu dernekle alakalı şöyle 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 çalışmalar yapmak istiyoruz. Bizim hedefimiz var. Evet, ümmetin bir açını kapatacak adamlardan bir tanesi. Biz bir dernek kurduk, ne yapacaksınız? Abi biz çok kalabalıklaşacağız. Sonra işte daha kalabalıklaşacağız. Lan sonra daha da kalabalıklaşacağız. Tamam mı? Maksat ne? Amaç ne? Kalabalık olduğunda ulaşacağın yer ne? İşte biz yetimlere yardım edeceğiz, dulları evlendireceğiz, fakirleri koruyacağız. Zorda düş... Bu kadar dağınık bir hedefle beraber de branşlaşamazsın. Yani sen bir şirket kuruyorsun, ben kumaş da satarım, koltuk da satarım, mobilya da satarım, avize de satarım dediğin zaman işportacı olursun yani. Adam gibi bir holding olmazsın. Bizim adam gibi holding olacak yapılara ihtiyacımız var. Pazarlama anlamında gücü kuvveti olan yapılara ihtiyacımız var. Yani piyasaya çıktığımızda para kazanmak için yaptığımız işlerin çok daha ulvisini, çok daha üzerini yapabileceğimiz kadrolara ihtiyacımız var bizim. Teşkilatlanma anlamında kendi teşkilatımızı belirledik. Dedik ki evet, ben on iki on altı yaş arası gençleri sokaktan kurtaracağım. Onların ergenlik çağındaki bu üstün enerjilerini harcayacak helal dairede şöyle bir yapı kuracağım. Tamam kardeşim, sen bizim o açığımızı kapatıyorsun. Sen, ben de işte yetimlere yardım edeceğim. Yetimlerin babasız büyüdüğü için, onların İslami eğitimleri alamadıkları için onları hem maddi anlamda destekleyip hem de onların babalık eğitimini biz üstleneceğiz. Biz onlara babalık eğitimine kol kanat gereceğiz. Onlara bir nevi baba olmaya çalışacağız eğitimsel anlamda. Evet kardeşim, çok güzel, çok ulvi bir amacın var. Sen de bu yapbozun bir parçasısın. Başka işte ben fıkıh medresesi yapacağım ve fıkıha meraklı olan gençleri bu medresede rahlenin başına oturtacağım. Bu gençlerin bütün masraflarını, şunların bunların üstleneceğiz. Biz bu gençlerin fakih olarak yetişmesi için bu ümmete hizmet edeceğiz. Çok güzel, çok ulvi. Başka işte ben hadis yetiştireceğim, ben yönetmen yetiştireceğim, ben şunu yapacağım. Branşlaşalım. Tamam, bütün branşlaşmaların en son geldiği noktada ortak bir hedef koyalım. Diyelim ki evet, bizim elimizde çok iyi yönetmen var. Çok iyi gençleri hareket ettirecek adam var. Çok iyi fakihlerimiz var. Çok iyi şuyumuz var. Çok iyi buyumuz var. O zaman biz şimdi Filistin için ne yapabiliriz? O zaman oturup konuşalım bunu. Bugün bir şey konuşamıyoruz ki. Bugün konuştuğumuz her şey havada kalıyor. Filistin için ne yapabiliriz bugün? İşte biz bir şey yapamayız. Niye? İşte devlet eliyle yapılması gerekiyor. Niye? Çünkü sen küçük bir teşkilatsın, hiçsin. Halbuki birleşsek çok büyük bir teşkilatız biz gerçekten. Devletleri buna zorlayabilecek teşkilatız biz. Ama biz bir olamıyoruz ki birbirimizin itilaflarıyla uğraşmaktan, senin kaşın kadar, senin gözün kara, sen sünneti yanlış yapıyorsun, o sünnet öyle değil, o sünnet böyle olması lazım, kolları niye aşağıdan bağladın, niye yukarıdan bağladın, sen bizim cemaatten değilsin diye abuk sabuk bir dünya problemimiz var.
Yani adamın kendisine seçtiği bir zikri var. Ben günde beş yüz kere la ilahe illallah çekeceğim. Bundan sonra bizim yanımıza gelen herkes günde beş yüz kere la ilahe illallah çekmezse biz onlarla beraber ortak hareket etmeyiz. Dur. Herkes aynı karakter değil. Sen beş yüz çek, öbürü üç yüz çeksin, öbürü bin kere desin, öbürü demesin, başka bir şey yapsın öbürü. Yani Halid bin Velid radıyallahu anh'a biz şey mi dedik, sen namazda zamm-ı sure bile okuyamıyorsun, seni biz komutan yapmayız mı dedik? Hayır, iman ettiği gün komutanlığı verdik ona, kılıcı verdik eline, dedik tamam sen bundan sonra Allah yolunda bu kılıcı sallayacaksın. Amr bin As Müslüman olduktan iki ay sonra komutan oldu. İki ayda ne yaptı yani? Bütün fıkıh ilmini mi öğrendi? Doğru insanlara doğru işleri vermemiz gerekiyor. Doğru görevleri yapmamız gerekiyor. Ve ben istiyorum ki bu anlamda hep beraber omuz omuza çalışabilelim. Hepimiz ortak değiliz. Hepimiz aynı karakter değiliz. Hepimizin soy ismi Taşçı olmayacak zaten. Olmaz da böyle bir şey. İmkansız böyle bir şeyin olması. Hepimiz aynı metotlarla beraber çalışamayız. Bu imkansız, bu doğru değil. Ama hepimiz aynı hedef için pekala çalışabiliriz arkadaşlar. Bir araya gelebiliriz. Benim yönetimden iki kişi, öteki yönetimden bir kişi, öteki yönetimden üç kişi. Hadi bakalım toplandık bir araya. Kardeş ne var sizin elinizde malzeme? Abi bizde on altı tane genç var. Bunları gece gündüz istediğin gibi yürüt. Tamam kardeş. Senin elinde ne var? Abi bende sekiz tane iş adamı var. O yürüyecek gençlerin bütün masraflarını onunla karşılarlar. Onlarda hiçbir problem yok. Başka sende ne malzemesi var? Abi o yürüyecek gençler en son yürüldüğünde biz onlara Allah'la alakalı, Allah'ı tanıtmakla alakalı güzel bir eğitim verebiliriz. O gençlerin yürüdüğü final noktasında biz bu eğitimi verelim. Başka, yani şu kadarcık projede bile üç dört tane derneğe birleştirebilirsiniz. on altı tane genci on beş kilometre yürüttüğünüz noktada bile üç dört tane derneğe birleştirebilirsiniz. Gaziantep'teki, yani en son depremde Gaziantep'te biz arama kurtarma görevlisi olarak oradaydık. İlk günün akşamı enkaza girmeye başladık. Ceset çıkarıyoruz, ceset torbalarına koyuyoruz, oradan alıyoruz, buradan götürüyoruz, şu oluyor, bu oluyor. Ya arkadaş bizim ne kadar değişik ihtiyaçlarımız varmış. Yemek zaten yok. İlk anda gelen etraftan işte meyveli sütler geldi. Günde beş tane altı tane meyveli süt içtiğin zaman başka ihtiyaçların çıkmaya başladı. Ortada hiç tuvalet yok. Adam hiç daha dağda bayırda tuvalet yapmamış, öyle bir bilgisi yok. Sonra birileri çıktı, konteyner tuvaletleri getirdi. Depremde önemli faaliyetlerden bir tanesiymiş konteyner tuvaletler. Orada öğrendik. Sonra iki üç tane konteyner geldi, sadece yemek dağıtıyorlar bize görevlileri, arama kurtarma görevlileri. Ne büyük bir işmiş. Biz o zamana kadar sadece şey zannediyorduk. Hiltiyi eline aldın mı arama kurtarmacı sensin, geri kalan fasafiso zannediyorduk. Ama mesela bakın bir depremdeki bir arama kurtarmada Belediyeler mazot kamyonlarını gönderdiler, ötekiler iş makinelerini gönderdiler, iş, inşaatçılar başka şeyler gönderdiler, hırdavatçılar bütün ispiral ağızlarını, ispiral makinelerini gönderdiler, diğeri kamyonetini gönderdi, öteki insan gücüyle geldi, diğeri işte arama kurtarmacılara yemekleri sağladı, öteki işte hemşirelik yaptı, doktorluk yaptı, oluk yaptı, bunu yaptı. Bir teşkilatlanma birleştiği zaman hep beraber omuz omuza verdik, bir problem yok. İşte bu yüzden arkadaşlar biz de farklı S T K'larız. Birimiz arama kurtarma yapacak, hilti yerini alacak. Öbürü onlara yemek getirecek, öbürü onlara eğitim verecek, öbürü onlara maddi menfaat sağlayacak. Diğeri onların hayat şartlarını kolaylaştıracak. Ne için? Sadece Allah'ın rızasını kazanmak için. En son varacağımız nokta buysa, hedefimiz buysa geri kalan hiçbir şeyin önemi yok. Biraz gezmenin avantajını kullanayım. Bu yazın Karadeniz turuna çıktım. Karadeniz turunda Saadettin Hoca'nın yanındayken örnek vermişti herhalde. Allah rahmet eylesin diyelim. Kadir Mısırlıoğlu ile alakalı bir örnek verdi. Dedik ya Müslümanlar böyle çalışıyorlar çalışıyorlar ama ne olacak? Bu işin sonu nereye gidecek? Saadettin Hocam da dedik şöyle bir örnek verdi Kadir Mısırlıoğlu. Bu bardağın içine hepimiz bir damla su koyuyoruz. Bu bardak boş. Bardağın altında da şöyle peçete var. Maksadımız bu peçeteyi ıslatmak. Ben bir damla koydum. Öbürü bir damla koydu. Öbürü bir damla koydu. Öbürü bir damla koydu. Bu bardak dolana kadar hiçbir anlamı yok. Ama bu bardak silme olduğu zaman en son gelen damla buradan yandan aşağı taşacak. Bu peçetenin üstüne gelecek. Bu peçete o suyu komple çekecek. Her taraf sırılsıklam olacak. Benim ömrüm yeter yetmez bilmiyorum ben. Ama ben bu bardağa damla koymak istiyorum arkadaşlar. Son damla koyan olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum. Son damlayı koyan kahraman olacak ama beni ilgilendirmiyor orası. Ben bu bardağa damla koymak istiyorum. Bu bardak İslam bardağı olabilir. Bu bardak Sabahı Şerif bardağı da olabilir. Bunu ben seçeceğim. Sabahı Şerif bardağını mı dolduruyorum yoksa gerçekten İslam bardağını mı doldurmaya gayret ediyorum? Bu önemli. Ankara Suffa kendi bardağını mı dolduruyor, İslam bardağını mı dolduruyor? Bu önemli. İFAM İslam bardağını mı dolduruyor, kendi bardağını mı dolduruyor? Bu önemli. Değil mi? Hep beraber bu işin içerisinde eğer bu bardağı doldurmaya uğraşıyorsak koyduğumuz her damlanın çok büyük kıymeti var. Biz görmüyoruz bunu. Öteki tarafta çıkacak bunlar karşımıza. İnşallah öyle ümit ediyoruz, öyle ümitle bekliyoruz. Öyle ümitle beraber gayret gösteriyoruz. Buraya imza atan kardeşlerimi ben kafamda böyle hayal ediyorum. Ben bunlarla ortak çalışacağım. Oturacağım bir araya geleceğim. Birbirimizin üstün noktalarını arayacağız, keşfetmeye çalışacağız birbirimizi. Birbirimizin üstün noktalarını keşfettikten sonra diyeceğiz ki evet şu üstün noktada sen varsın, şurada sen varsın, burada sen varsın. Biz hep beraber bu üstün noktalarımızla beraber şu işi yapabiliriz, edebiliriz'e geleceğiz. Ben seslice önce bir okuyayım. Eğer aynı duyguları paylaşırsanız sonra tekrar edeceğim, sizin de tekrar etmenizi istiyorum.
Ya Rabbi ümmet dağınık. Ümmetin bir başı yok. Bir baş çıksa da bir kardeşlik yok. Ya Rabbi ben ömrümü, gücümü, takatimi, vaktimi bu derdin şifası için harcayacağım. Diyebilir miyiz arkadaşlar? Ya Rabbi ben ömrümü, gücümü, takatimi ve vaktimi ümmetin birliği için harcayacağım. Ya Rabbi senin Müslümanları görmek istediğin birliğin oluşması için
Ya Rabbi, senin Müslümanları gösterdiğin birlik oluşması için
senin razı olacağın yöntemler ile birlikte mücadele edeceğim.
Senin razı olacağın yöntemlerle birlikte mücadele edeceğim.
Bunları yaparken
Bunları yaparken
bana emanet ettiğin ailemi de ihmal etmeyeceğime söz veriyorum.
Bana emanet ettiğin ailemi ihmal etmeyeceğime söz veriyorum.
Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Lillahi Teala'l-Fatiha.